Bu ne amına? İbneye bak, ne vuruyorsun lan hayvana? <laughs> Bu arada maymun ağzına sıçar adamı, söyleyeyim.
เฮ้ยพี่ล็อกกันไว้ล็อกกันไว้ล็อกกันไว้
Bu öldü biliyorsunuz. Bu çok iyi video bu arada.
Let it go, dogs.
<laughs> Dünyanın en iyi tokadı oğlum. Dünyanın en iyi tokadı. Bunun hikayesini bilmeyenler için söylüyorum. Adamın köpeğine kanguru saldırıyor. Bu da köpeğini kurtarmak için kangurunun yanına koşuyor. Kanguru garda geçince bu da bir tane koyuyor. Komik değildi. Komik abi yani. Hiç komik değil, triplerine girmeyin. Gayet komik. Bu arada kanguru sadece boynunu tutmuş. Bir zarar vermiyor yani.
Let it go, dogs. Let's go.
<laughs> Yaşadığı durum, <laughs> dumuru görüyor musun? Ha, amına kodum.
Let it go, dogs. Let's go. Now the dog's coming.
<laughs> Şu komik değil. Ne demek komik değil ya? Hani o ummadığı yerden yedi ya tokadı. Çükü de çıkmış sallanıyor.
Well, we're not sure what's gone on here, but the Roo has the dog.
Hey, Poppy. Hey, Poppy.
Bak Instagram girl. Amına koyarım senin selfie'ni. Wow, deve kuşu da kovalamaz ya. <laughs> Tipe bak. Sandalyesiyle kaldırdı amına koyayım. Siktir git lan buradan. Sen de siktir git amına koydum çocukları. Doğamızın amına koydunuz. Lan oğlum bu playback mi yapıyormuş? Yok, yapmıyormuş. Bir de konuşuyor ha.
Какой хороший.
Sen biliyorsun işini.
Укусила лошадь.
Çok gülme, hiç ummadığın uzunlukta olabilir. Oh siktir, bayılttı lan herifi. Kafa kopmuş bu arada.
Oh my god.
Cindy. Oh my gosh. I know. You're supposed to lock the door. Oh my
Altına sıçarsın.
gosh, I didn't know they could do that.
Amına koyayım ya, kaplan şey var dibinde, kapıyı kilitlemedin mi ya?
Oh my goodness!
<laughs> Selamun aleyküm.
Oh my goodness!
Gardırop Faruk. Siz bizim şey izlediniz mi? Nereli o bilmiyorum ama kadın ekmek vermek istiyor ayıya. Göt korkusundan. Teknik buldular. Kerim'in Afrika balayında gibi.
Got like, I have like crumbs. It bit my shoulder. Oh my gosh. I'm scared.
They're everywhere.
Ya dayı o yumruk seni korur mu ya?
Oh god. It's dangerous. Get on the ground. Get on the ground.
Abi ormana gitme, ormana gitme. Ormanda yatırır seni o. Sonrası <laughs> nerede olduğunu biliyorsunuz. Sonrası Brazzers'ta.
Ya dayı ne yapıyorsun ya? Kafam mı güzelim? Ya Raiden.
Get up, Mark. Come here. Come here, Mark. Mark.
Move away from it.
Mark, don't run. Come here. Get on the bakkie, Mark. Get on the back. Get on the back.
And look, they're big. This one is about 12 pounds, but they can grow to be.
Neyse banlanmayalım. <laughs> Dayı dört ayak üstüne düştü amına koyayım. <laughs> Bu kadar şanslı olunmaz ki ya. Koşuna bak. Öndekine bak.
You once said I'll never walk away, I'll never sail away, I'll never go.
Abla çok meraklı olma ya.
Was there standing Your door, waiting for you to show me how to stay.
Aa taktı.
I've been there before, hoping and trying to make things right, but now I don't know. Honey, these arms that once held you are ready to fight.
Bu müzik ne amına koyayım?
Ready to fight. You once said I'll never walk away, I'll never sail away, I'll never go.
Oh siktir.
And I was there standing outside. I've been there before, hoping and trying to Make things right, but to fight. Ready to fight. Honey, these arms that once held you are ready to fight.
<laughs>
Honey, these arms that once held you are ready to fight. Ready to fight. Ready to fight. Honey, these arms that once held you are ready to fight.
Ses evet biraz <laughs> fazlaydı da amına koyayım yani. Kameraya çeken de tam puştmuş ya. Abi hayvanlar çok değişik ya.